Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık sıkılmaya başladım. Bir kez daha duyurusunu yapacağım. Arkadaşlar Yozgat köy tatilindeydim. Bu kadar yani. Bu izlenmemiz düşmüş, like'ımız düşmüş anlamına gelmiyor. Her insan tatil yapar. Ekin Soyak bile tatil yaptı yani. Siz like'ları falan böyle düşürseniz oho giderim ben yani. Battım derim yani. Bana biraz yardım çıkarsanız o kadar videoya çıkardım sizi. You know, canlı yayın bile çekiyorum ben sizin için. Sizleri yayına alıyorum. Ama kimleri kabul etmiyor. Buna bir şey demem. Ama niyeyse artık izlenmelerimiz düşmüş. Ölüyor. Kanalımız batıyor ve ölüyor arkadaşlar. Bu gidişle böyle giderse, izlenmeler düşerse son gayrette çalışsam da kanalı kapatmayı düşünüp yeni bir kanal açabilirim. Tabi batarsak. Şimdilik zor bir dönemdeyiz. Çok zor bir dönemdeyiz. İki gün sonra okullar açılacak. Ve video gelmeyebilir. Sadece cumartesi pazar video gelecek. Okullar açılacak. Ben yediye gideceğim yani. Çok zor bir sınıf. Ondan biraz bana destek çıkmanızı istiyorum. YouNow'da canlı yayın da çekeceğim zaten. Hmm. Real Steel serisi gelecek. Bir de yani her seri gelecek. Abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Batıyoruz.